<clears throat> Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir tane adada hayatta kalmaya çalışacağız. Abone olup like attıysan videomuza başlayabilir miyiz? Attın mı? Attıysan başlıyoruz. Başlayalım. Evet, şimdi geldik buraya. <coughs> Pardon. Biraz ağaç kıralım. Odun toplayalım birazcık. Şu 4 tane alayım. Aa, bunlar şey odun ya. Direkt normal odun. Her yere odun al. Ya ben ne anladım? Bunları tahtaya çevirebiliyoruz. Şimdi hemen bir balta yapalım. Balta ve kazma. Kazma yapalım. Aşağı iniyoruz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız olmayı unutmayın ha. Hatırlatayım yani, bildirim tuşuna da kırın vallahi. Her gün video atmaya çalışacağım artık. Her gün oturuyorum, video atmıyorum yani. Hemen şuradan kazalım. İyi, tam yeter bu kadar. Pardon ya. Şuraya şöyle yapalım. Bir dakika. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi taş eşya yapalım. Bize çubuk lazım. Şunu yapalım. Bunu, bunu, bunu. Evet. Kılıç yaptık mı? Yaptık. Dur şunu şuraya koyalım. Bunu git. Tamam. Şimdi o biraz odun kazayım da geleyim öyle. Kasalım bir odun ya. Ağacın içi boş. Bu nasıl bir şey ya? Allah. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Evi nereye yapalım? O var bir de. Buraya yapalım. Şunları çevireyim ben. Evet, şimdi hepsini tahta yaptım. Nereye yapalım evimizi? Burası iyi ya. Yapmaya başlayalım. Şöyle. Şunu koy.
Yanlış koydum. Şöyle koyalım. Evi hızlıca yapıyorum. Yapabildiğim kadar yaptım şu anlık. Şimdi buralarda sular da var. <clears throat> Böyle aşağı inip kasmak aslında akıllı olur da biz buradan nasıl çıkarız? Sonra yaparız bunu. Hemen çıkalım şuradan. Evet, bu harita çok güzel. Bir sürü odun ya. Acaba biz koyunu nereden bulacağız? Yaratıklarla mı vs atacağız herhalde? Dur ben birazcık odun kasayım da İnşallah adayı süpürmem ya. Yok ya. Bir sorunumuz var. Güneş batıyor. Ay çıkıyor. Hızlıca evi yapmam lazım. Yoksa zor olacağım ha. Hemen çevir çevir çevir. Yap şunu. Fazla sürem yok. Geldi. Sen kime şekil yapıyorsun he? Kime şekil yapıyorsun oğlum? Adamın aklını alırlar böyle. Anan. Tamam tamam, ben bir şey yapmadım ya. Benim bir şey yaptığımı mı gördün sen? Allah Allah. Adam gibi geliyor. Gelme gelme gelme. Baltamın tadın bakarsın. Lan! Yürü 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 yürü. Allah. Ben öleceğim. Lan yürü git. Devam. Devam. Aldım eşyalarımı. Ana bu ne lan? Ananın. Geliyor abi. Geldi.
<laughs> Abi beni öldürüyorlar ya. Ne yapacağım ben la? Abone olup like atın da sabah olsun be. Atıyor musun? Atmıyor musun? Atmıyor ne? Atmıyor musun? Atma be. Atma. Sabah olmasın da video izlemesin o zaman. Ah, like atmışsınız. Abone de olmuşsunuz. Çıkalım hemen. Bakalım burada ne olmuş. Bu ne böyle? Kaçıyor. Tamam. Tamam, yürü git, yürü git, yürü git. Ha ha ha. Ne oldu lan, ne oldu? Ne? Tam Creeper Bey. Creeper. Bu nasıl bir şey ya? Gel lan, vs atacağım lan seninle. Baltamın canı biterse bana ne? Bana ne değilmiş. Hı. <laughs> Yeter. Ya yeter ya, tüm eşyalarım gitmiş ya. <laughs> Yeter ya, bu nasıl bir ada? Koyun nasıl yok ya burada? Bir sürü odunum vardı, hepsi gitti ya. Ben bize bunda oyunu bitireceğim. Koyunsuz oyun mu bitirilir? Yatak yapacaktım, uyuyacaktım işte ya. Ama hile yaparım ha. Allah Allah. Of. Şimdi evi şunları koyalım bir iki dakika. Ev değil ki burası, Allah Allah. Hapishane olmuş. Böyle hiç kırmayı sevmiyorum. Şimdi yine başlangıçtayız ya. Benim aklıma bir şey geldi. Hemen yazıp yapayım onu. Bunları kesinlikle yaptınız. O da yapmadınız.
Boş boş oturacağım valla. Hiç mi çubuğum yok ya? Ta. Ta kazma. Şuradan bir iki dakika taş kaz. Yuh ya. <coughs> Boğuklar var orada ya. Bir dakika taş kazıyım da. Ben nereye doğru kazıyorum? Ölüme doğru kazıyorum herhalde. Yapalım şunları. Düşmeyin oğlum. O eşyalarımın gitmesi çok fena oldu ya. Ha, nereye gidiyorsun ya? Öf. Hadi çıkalım şuradan. Kapat şurayı da. Yay. Taş balta. Sefer tüm ağaçları yok edeceğim. Kaçın benden. Hepinize ölüm. Bu ne? Ölüm tehlikesi. Ölüm tehlikesi. Ölüm tehlikeli ağaç buldum. Neyse ya. Evet, şu an birazcık olsa da odunum var yani. Dur lan. Hı. Ha. Böyle de oynayamıyorum ya. Geldim. Hı. İntihar edeceğim. <laughs> Hı. Şimdi ne yapalım? Odun yapalım. Allah Allah. Şu evi bir yapalım, sonra bitiririm bölümü. Devam ederiz sonra. Öyle öyle devam ederiz belki. Allah Allah. Beni çok sinir etti. Pardon pardon, sinir etmedin. Allah. Akşam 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 akşam. Önce bir kapıyı koy. Koy kapıyı koy. An geliyor geliyor. Geliyorlar abi. Geliyorlar. Geliyorlar, içimize etmeye geliyorlar.
Harbiden öleceğim. Bu sefer ölmek yok. Bu sefer ölüm yok. Yes! Böyle olur lan, böyle olur. Hadi bak. Ne? Örümcek girdi sandım ya. Yapalım şöyle. Tah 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 tah. Tah. Tak. Tak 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 tak. Tak tak tak. Tak tak yapamıyor. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Toh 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 toh. Şu anlık bitti yani, iyi bence. Zombi komşular, iyi misiniz? Şunları alalım. Bunları da koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like attıysanız hepinize görüşürüz. Bye bye.